Bonjour à tous. Comme vous le savez, la pollution est une très grande menace pour notre planète. Les glaciers fondent, les mers se réchauffent, les ressources d'eau potable s'épuisent rapidement. D'autant plus que la principale cause du réchauffement climatique est l'effet de serre qui se propage d'une très grande vitesse.
Nous vous partageons cette vidéo dans le but de vous mettre au courant de ce qui se passe sur notre planète.
On espère qu'elle vous plaira. Bon visionnement. Sizce çevre kirliliğini azaltmak için neler yapılmalı?
Çevre kirliliğini azaltmak için doğaya gereksiz çöplerin atılmaması gerekiyor. Olabildiğince geri dönüştürülmesi gerekiyor.
Sizce çevre kirliliğinin en büyük sebebi nedir?
Bence insanların bilinçsizliği, bazı eylemlerin sonucunun çevreye bir şekilde zarar vereceğinin farkında değiliz.
Deniz seviyesinin yükselmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla çok olumlu şeyler düşünemiyorum. Çünkü yaşam alanlarımız tehlike altında.
Sizce gökyüzünde eskisi kadar fazla yıldız gözüküyor mu?
Gözükmüyor. Çünkü hava kirliliğinden dolayı işte bu fabrikaların dumanları yeterince kapladığı için bence gözükmüyor.
İnsanlar atıklarını geri dönüştürürse çevre kirliliği azalır mı?
Tabii ki de azalır. Özellikle kağıt burada çok önemli çünkü her bir kağıt bizi oksijenimizden ediyor. Ormanlarımız yok oluyor. Bu yüzden atığı geri dönüştürmekten ziyade hem de minimal kullanımı daha teşvik etmeliyiz.
Alışveriş yaparken kumaş poşet kullanıyor musunuz?
Eğer alışveriş yaptığım yerde kumaş poşet varsa istiyorum ve kullanıyorum. Ama yoksa özellikle kumaş poşeti aramak için herhangi bir zaman harcamıyorum.
Sizce dışarıda yeteri kadar geri dönüşüm çöpü var mı?
Ya benim çevremde ya da rast geldiğim kadarıyla var.
Sizce fabrikalar yeteri kadar filtre kullanıyor mu?
Yeteri kadar filtre kullandığını düşünmüyorum. Ülkenin büyük sıkıntılarından biri hava kirliliği. Daha önlem alınmasını isterim.
Denizlerde plastiklerden dolayı böyle ölen hayvanlar konusunda ne düşünüyorsunuz?
Tamamıyla insanların suçu. Biraz daha duyarlı olmamız gerekiyor bu konularda. Plastik kullanımını azaltmamız gerekiyor bence. Hayvanları da düşünmek zorundayız.
Çevre kirliliğini nasıl çözebiliriz?
Hava kirliliğini fosil yakıtları tüketmeyerek çözebiliriz.
Buzulların erimesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Isınmalar çok oluyor. İnsanların kalabalıklaşmasından dolayı.
50 yıl sonra dünyamızı nasıl düşünüyorsunuz yaşantı olarak? Nasıl bir yer olacak?
50 yıl sonra su kaynaklarının azalacağını düşünüyorum. Çevre kirliliğinin artacağını düşünüyorum. Canlıların da yaşam haklarının şimdiki gibi rahat olmayacağını düşünüyorum.
Ne kadar plastik kullanıyorsunuz?
Günlük hayatımda.
Günlük hayatımda az kullanmaya çok dikkat ediyorum. Çünkü cam geri dönüştürülebiliyor ama plastik biliyorsun ki olmuyor.
D'après vous, si nous continuons comme ça, que va devenir notre planète?
D'après moi, si on continue comme ça, il va y avoir dans quelques années des réchauffements climatiques, des inondations, des tsunamis, ce qui va pousser les populations à s'exiler vers d'autres territoires.
Sizce çevre kirliliğine bir çözüm bulunacak mı?
Yani bulurlar.
Doğru. <laughs> Toplu taşıma araçları sık kullanılmalı mı? Neden?
Sık kullanılmalı çünkü emisyon daha az olur.
Siz günlük hayatınızda hiç atıklarınızı geri dönüştürüyor musunuz?
Atıklarımızı geri dönüşüm yapıyoruz. Hatta her atığı ayrı ayrı poşetlere koyarak firmalara teslim ediyoruz.
Sizce buzulların erimesi neye sebep oluyor veya olacak?
Bence buzulların erimesiyle yani daha farklı mikroplarla ya da virüslerle karşılaşabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü sıcaklık derecesini de değiştiriyor dünyanın.
Denizin altında biriken çöpler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çöpleri atan insanlar atmamaları gerekir. Öncelikle onu söylerim ama attıkları zaman da deniz hayvanlarına mutlaka zararlar veriyor.
D'après vous, que signifie la pollution?
L'alimentation excessive que l'on produit, c'est également l'effet aussi des voitures qui polluent également.